Kuzularım, size Hedef 15 TYT kitabımızdan güzel bir tam sayılarda işlem sorusu seçtim. Bir tablo var. Bu tablo hangi işlemle doldurmuş tablonun içi? Çarpma işlemize. Bizden ne isteniyor? A, B, C, D. Bakıyoruz şimdi. Şurada bilinen eksi 8 var. Eksi 8 neyle neyin çarpımı? Kare ile yıldızın çarpımı eksi 8. Güzel, bu tamam. Bakıyorum ki la burada da yıldızla kare var. Bunun çarpımı da neye eşit? B'ye. O zaman B eşittir eksi 8'i yazdım. Çok güzel oldu. Devam ediyorum. Şuraya bakıyorum. Yuvarlak yani daire ile karenin çarpımından ne gelmiş? Eksi 10 gelmiş. Çok güzel. Buradan da bakıyorum ki kare ile dairenin çarpımından da C gelmiş. B ile C'yi hallettik. Mesele kalmadı. Şimdi nereye geldik şuraya? A ile D'yi bulmaya. Şimdi A ne? A ne? Kare ile karenin çarpımı A. Yani kareyi bulun diyor. Şimdi burada bakarsanız kare ikisinde de var mı? Var. Eksi 8 ile eksi 10'un ortak çarpanı ne var kuzularım? 2 var. Artı 2 de olabilir, eksi 2 de. Şimdi bu 2 olursa yıldız nedir? Eksi 4. Bu 2 değil de eksi 2 olursa bu nedir? Artı 4. Artı 2 mi eksi 2 mi kuzularım? Fark etmez. 3 neydi? Kare ile karenin çarpımı 2 kere 2 de olsa eksi 2 ile eksi 2 de olsa 4 olur. Mükemmel bir şey bak. A demek ki kaçmış kuzularım? 4'müş. A'yı da bulduk mu burada? Bulduk. A'yı 4 şuraya görünen bir yere yazdım. Şimdi geldik sıra yalnızca ne kaldı? D. Şimdi D neymiş kuzularım? Üçgenle üçgenin çarpımı da D. Şimdi üçgeni bulmamız lazım. Üçgenli başka bir veri var mı burada bakıyorum. Üçgenli veri mi var? Bak aha ne diyor? Kare ile üçgenin çarpımı 6. Kare kaçtı? 2. 2 ise üçgen 3. Eksi 2 ise eksi 3. Üçgen 3 de olsa eksi 3 de olsa 3 kere 3 ile eksi 3 kere eksi 3'ten üçgen ne gelir kuzularım? Üçgen ne geldi? A sayısı ne geldi? D sayısı ne geldi? D sayısı 9 geldi. O zaman yazıyorum kuzularım şimdi. A'yı kaç buldum? A'yı 4. B'yi kaç buldum? Eksi 8. Bura artı 8 oldu. C'yi kaç buldum? Eksi 10. D'yi kaç buldum? Eksi 9. Topla eksi 19, 10, 10, eksi 19, 12 çıktı. Cevap eksi 7 olarak bulundu kuzular.